Öncelikle selamlar arkadaşlar. Günlerden yirmi dört Ocak iki bin yirmi dört. Bakın iki bin yirmi dört diyorum bu sefer. yirmi üç demedim. Bugünkü konumuz T Y T'de en kısa sürede nasıl yüz net ve üstüne çıkılır? Ee, ben nasıl yaptım? Yani geçenki denemem yüz sekiz gelmişti. Ee, şu anda bu civardayım. yüz, yüz üç, yüz beş. Bu civarda yapabiliyorum. Ha, düşüyor muyuz? Düşüyoruz. doksan ikide yaptığım oldu. Yani son zamanlarda hani oluyor mu? Oluyor. Ancak ve ancak bu tamamen sana bağlı, o anki ana bağlı. Bugünkü konumuz net net ayırdım bakın. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz şeklinde olacak. Ee, videoya geçmeden önce Telegram grubumuzu kurduk arkadaşlar. Bakın şöyle gelebilirsiniz. Şu anda seksen iki üyeyiz. Ee, Telegram'a başarılıyız yazınca çıkar büyük ihtimal ama ben şeyimi de koyacağım. E, linki de koyacağım. Oradan girebilirsiniz. Spotify'da da playlist falan var. Yani matematik, geometri falan çözerken benim tabi diyeceksiniz yet işte kartı falan ne alaka falan diyeceksiniz. Kardeşim ben böyle çözüyorum, kusura bakma, yani bizim tarzımız bu. Her neyse gelebilirsiniz arkadaşlar. İkisinin de linkini koyacağım. Bakabilirsiniz. Şimdi geçelim konuya. Şimdi ilk önce sıfır ve kırk net. Şimdi sıfır net kimse yapmadığı için herkes ortalama zaten en kötü en kötü yirmi yirmi beş net çıkartabiliyor bir insan. Ee, çünkü zaten Türkçe'de kırk soru var. Bir türlü oluyor yani arkadaşlar. Ee, burada kesinlikle netle yargılamayacağım. Sadece ne yapılması gerektiğini söyleyeceğim. sıfır kırk net arasıysan sen yüksek ihtimal bakın. Yüksek ihtimal yaz kalem. Türkçeden çıkartıyorsundur netlerini. Matematik eksidedir. Bakın eksidedir. Türkçe tamam çıkartıyorsun bak. Türkçe'de çıkartıyorsun. Matematiğin ise eksidedir. Matematikte ciddi konu eksiğin vardır. Fen eksidedir. Senin yapman gereken şey bunlar. Bakın bunlar. Bunlarda konu çalışacaksın. Soru bankası çözeceksin. Ve sana tavsiyem eğer ki bak bu civardaysan benim sana tavsiyem beş günde bir deneme atman bak. beş günde bir deneme atman. beş gün diyorum bak. Sınava dört ay, dört buçuk ay falan var değil mi? Kaç gün? yüz yirmi günden fazla süre var. yüz yirmi gün artı diyeyim, tamam mı? beş günde bir çözdüğünde yirmi dört yirmi beş deneme çözmüş oluyorsun. Ve bunun dışında sen konu çalıştığın için bu kalan dört günde misal üç günde olabilir bu arada. Fark etmez, bu sana bağlı. Senin çalışma tempona bağlı, sürene bağlı. Çalıştığında ne olacak biliyor musun? Bak benim sana söyleyeceğim şey şu. Hem konu çalışıp hem denemeni çözüp. Mesela denemeni çözdün, eksiklerini, eksiklere baktın. Eksiklerin var, bu eksikleri çözdün. Baktın, üstünden geçtin. Senin olacağın şey en kötü seksen. Bak seksenlerde olursun. En kötü bir şekilde, sıkı bir çalışmayla. Çok rahat bir şekilde. Çünkü matematik fen zaten bakın kırk soru. Sen buradan çıkarsan bir otuz soru.
Ne yapacaksın? Mesela ben sana diyorum ki beş günde bir genel deneme çöz. Ancak ve ancak iki üç günde bir genel şey branş matematik denemesi. Her gün istiyorsan fen branş denemesi çözebilirsin. Zaten yirmi soru. Senin yapman gereken bu. Ayrıca Türkçe'de de günlük bir şekilde paragrafını çözmen. Hatta mümkünse paragraf denemeleri çözmen. Bence daha faydalı. Yani bunu söyleyeyim. Ben paragraf çözmekten çok paragraf denemesi tarafındayım ama çözülebilir mi? Çözülebilir. Yani çok da fark edecek bir şey değil. kırk altmış net. Burası Türkçe ortalama, matematik ortalama tahminen yirmi beş, bak yirmi beş otuz arası yapıyordur. Burası da yirmi falandır. Tamam mı? yirmi yirmi beş arası yine. Fen eksiktir burada. Yüksek ihtimal. Genelde böyle çıkıyor. Sosyal kısmı on on beş arası. on on beş arası. Kaç etti lan bu arada? Fazla çıktı da yani hani bu bantlarda oluyor genellikle. Bu altmış yetmişe kırk yetmiş de olabilir. Yani bu kırk yetmiş arası da olabilir. Şimdi burada yapılması gereken şey abi fen. Çünkü benim genel olarak ben de keza bu o zamanlardayken, gerçi ben ilk denememde yetmiş yapmıştım on birinci sınıfın ilk aylarında falanken. Ancak bu bantlardayken arada yani altmış beş falan da çok yaptığım için zamanda fenim eksideydi. Burada yapman gereken şey her gün fen branş denemesi. Her gün abi. Her gün fen branş çözeceksin bak. Buradan zaten çıkardığın an on beş bu netlerin uçuyor. Net çok bir şek-, çok rahat bir şekilde uçuyor. Türkçe'de dil bilgisi. Genelde bu banttaki insanlarda dil bilgisi eksik oluyor. Onun dışında paragraf çözeceksin. Ya günlük yani dört beş test çözmek zor bir şey değil. Her gün fen branş denemesi atmak zor bir şey değil. Matematikte iki üç günde bir bak. iki üç günde bir branş denemesi. iki üç günde bir diyorum bak. Branş denemesi atabilirsin. Rahat bir şekilde. Sosyal. Burada genelde bak bu banttaysan coğrafyan eksik oluyor. Tarih, felsefe herkes bir türlü, dini herkes bir türlü yapıyor. Coğrafyada eksik oluyor. Coğrafyanın kodları. Benim tek önerim bu bak. Ben YouTube'dan video izlemeye genelde karşıyımdır. Ben konuların okunarak çalışılması gerektiğini düşünüyorum. Ancak coğrafyanın kodları gerçekten bu işin master'ı bence. Yani coğrafyada başka birini dinlemeye gerek yok bence. Her neyse bu buranın böyle olduğunu düşünüyorum. Keza mesela buraya beş gün demiştim. Burası üç dört günde bir. Sabit bir şekilde sınava kadar düzenli olarak. Keza son iki ay artacak. Son bir ay full. Her gün çözdüğünü düşün. Uçacaksın. Bu arada ben buraya böyle dedim de misal son bir ay kala son bir ay her gün çözeceksin. Artı otuz deneme düşün misal. İnanılmaz bir seviyeye ulaşıyorsun. altmış seksen net. Şimdi bu civarda matematik otuz oluyor. Türkçe'de otuz otuz beş arası oluyor. Sosyal de işte on beş. Fen burada gene ekside. Genelde bu civarda fen ekside oluyor. Eğer ki yüz netin altındaysa fen genelde ekside oluyor. Bu bir gerçek. Burada yine yapılması gereken şey fen denemesi. Bence buradaki ama ana hedef ise deneme eksikliği. Süreye, süreye karşı yarışamamak. Burada o yüzden üç günde bir genel deneme. Geri kalan o bir iki günde ise Sabit bir şekilde bak, sabit bir şekilde matematik ve fen branş denemeleri çözmek. Sosyali genel denemelerde halledersin abi. Bu seviye için diyorum. Gerek yok yani ona. Sosyalde çünkü çalışılabilecek konu yok. Coğrafyada işte güneşin konumu, harita, cart curt, onun dışında bir şey yok ki zaten sosyalde. O yüzden burada matematikte, geometride eksik olabilir. Benim dediğim gibi geometriye abanacaksın. Yani geometri çalışacaksın. Geometri sevilmeli bence. Geometri var ya, mesela on soru çıkıyor. Konuyu biliyorsan, özellikle üçgeni biliyorsan zaten altı yedi banko geliyor. Bakın altı yedi çok rahat banko bir şekilde geliyor. Geometri aslında en kolay net kasılan yer. Benim tavsiyem yani. Bence ben önce ben öyle görüyorum açıkçası. Yani burada bu banttaysan senin deneme analizde problem var. Denemeyi düzgün kontrol edeceksin. Hataların farkına varacaksın. Fen çalışacaksın. Türkçe'de. Türkçe'de sabit bir şekilde, yani zaten Türkçe burada ortalamanın üstü olduğu için Türkçe'de ne yapacaksın? Deneme çözeceksin. Matematikte burada genelde yani bu banttaysan matematik otuzda falan sabitleniyor. İşte yirmi sekiz otuz falan. Hep bu bantta oluyor. Bakın genel olarak gözlemleyin, hep bu şekilde çıkar. altmış beş yetmiş bandındaysa hep matematik neti böyle çıkar. Yani çok nadirdir işte otuz sekiz yapıyor matematiği, çıkartıyor altmış beş. Ya tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz ama mesela adam otuz sekiz çıkartıyorsa totalde de yirmi yedi çıkarması lazım altmış beş olması için. E zaten Türkçe'de ya matematikte otuz sekiz yapan genelde Türkçe'de de bu neti çıkartıyor. Sadece Türkçe'de bunu çıkartıyor yani düşünün. altmış beş çıkıyor. Eğer matematikte otuz sekiz, otuz yedi, otuz sekiz yapıyorsa, otuz beşin üstü yapıyorsa zaten bu seviyeye geliyor. Bu seviyede ne olacak peki? Tek diyeceğim şey deneme. Abi bu seviye zaten konuları biliyor. Yani bu seviyenin tek eksiği denemelerde yaptığı yanlışları kontrol etmek. Yanlışların üstüne gitmek. Benim oluşturduğum kamp, yani Telegram'da bizim yapacağımız sistem haftaya pazartesi başlayacak bu etüt. Burada bizim yapacağımız şey ne dedim ben? üç günde bir deneme. Hem T Y T hem A Y T. Hem T Y T hem A Y T. İşte bu seviye tam buna uygun. Tam yani yüzde yüz keza bu ikisi özellikle tam buna uyuyor. Burası ise dediğim gibi beş günde bir olabilir ama dört günde üç günde kendini kasarsan bu netin bakın seksen dedim ya doksan olur abi. O kadar net diyorum bakın size. O kadar net diyorum. seksen değil doksan olur. Yani saçma sapan hocaları dinlemeye gerek yok. Rehberlikçiler bir şey bilmiyor abi. Üzgünüm ama rehberlikçilerin hiçbir şey bildiği yok. Yani adamlar bilse zaten rehberlikçi olmazdı ki. Yani bunu bu arada küçümsemek için demiyorum. Ancak size tavsiye veren adam misal bu seviyede. Yani adam kendisi yapamamış. Adam diyor ki her gün matematik çözeceksin. Ya baba tamam da sen mesela üniversite sınavında kaç matematik yaptın? O yaptı mı otuz sekiz matematik? kırk mat- matematik yaptı mı? Veya diyor ki her gün paragraf çözeceksin. Peki sen paragraf çözdün. Kaç net geldi senin Türkçen?
Ben de diyorum ki paragraftan daha çok paragraf denemesi, süreyle yarış bak. Paragraf denemesine ver. kırk beş dakika ver. elli dakika ver. Zorla kendini kırk dakikaya düşür. otuz beşe düşür. Niye olmasın yani? Olabilir gayet. Ha, otuz beş biraz şey gibi duruyor ama mesela kırk kırk beş arası. Yapsan uçtun abi. Ki doğru yapıyorsan, eğer ki ritmini bulduysan uçarsın. Benim bu, bu seviyeye önereceğim tek şey açıkçası deneme sıklığı. Her gün deneme de atabilirsin abi. Hiç fark etmez bu arada. Yani çünkü sen zaten konuları biliyorsun. Feni de biliyorsun. Ha fende mesela eksiğin olabilir. Ne bileyim kalıtımı mesela bilmiyorsundur. Oturursun o iki gün kalıtım çalışırsın. Sonra devam. Diyelim iki gün kalıtım çalıştın. Denemede kalıtım geldi. Yanlış yapmışsın. E ne olacak abi? Hiçbir şey olmaz ki. Bir daha çalış. Bir daha çalış. Hatalarımızdan ders alacağız. Yani burada önemli olan hataların üstüne gitmek. Bakın bir örnek vereyim misal. Messi, tamam mı? Messi otuzundan sonra çok iyi penaltı kullanmaya başladı. Özellikle Dünya Kupası performansına bakarsak. otuz hatta otuz bile değil. otuz ikisinden sonra falan böyle çok iyi penaltı kullanmaya başladı. Normalde ki bakın ben Messi'nin tarihin en iyi futbolcusu olduğunu söylerim her zaman. Benim görüşüm bu. Messi öncesinde kritik anlarda çok penaltı kaçırmıştır. Ancak ve ancak otuz ikisinden sonra penaltılara alıştı. Keza daha sonra kariyerinin ortalarından sonra çok iyi frikik atmaya başladı. Frikik ustası oldu adam. Bu adam hatalarının üstüne gitti baba. Eskiden de tabii ki yani ben diyorum yetenek olarak üstü yok zaten Messi'nin. Benim kendi görüşüm bu. Ancak ve ancak bu adam eksiklerin üstüne gitti. Keza bakın tarihteki en başarılı sporculara bakalım. Şut atamayan basketbolcu şut çalışır özellikle. Bakın Michael Jordan olsun, LeBron James olsun. İstediğinizi inceleyin. Fiziği mi eksik? Adam fizik çalışmıştır. Ne bileyim işte defansı mı eksik? Adam defans çalışmıştır o zaman. Yani bu her zaman böyledir arkadaşlar. Kendi eksiklerinizin üstüne gideceksiniz. Pek bakın şey yapmam böyle. Ben Conor McGregor'ı daha çok severim. Ancak ve ancak. Khabib. Bakın bu adam güreşte bir efsanedir. Çok iyi güreşir. Combat Sambo'da inanılmaz iyidir. Tamam mı? Ki şampiyonlukları var adamın. Bu adam evet güreşle başladı ancak daha sonrasında ayakta dövüşmeyi de çok iyi yapmaya başladı. Niye? Eksiklerin üstüne gitti. Siz de bu seviye fark etmez. Eksiklerin üstüne gideceksin. Sen istersen hiçbir konuyu bilme. Abi eksiklerin üstüne gideceksin. Nereye kadar giderse. Sıfır olmak mı iyi? sıfır nokta beş olmak mı? bir olmak mı? bir buçuk olmak mı? Ya öyle düşünün. Her gün bakın. Kalan diyorum yüz yirmi gün var ya. Her gün abi bak her gün sıfır yetmiş beş bile koysan. Bakın her gün sıfır yetmiş beş net koysanız kaç net yapıyor? Siz hesaplayın. sıfır buçuk koysan altmış net bak en kötü. En kötü.
Artış inanılmaz derecede olur. Ki yüz yirmi güne her gün bir net hesap, bir net arttırmayı koyalım. Ya en kötü böyle düşünelim. A Y T'de sıfır buçuk arttırmayı düşünelim. altmış net. E zaten sen yapıyorsun belli bir seviye. Bu şekilde düşünün. Benim en eski videolarımda da durum buydu. Mentalitem buydu. Keza bu sayede bakın en son deneme yüz sekiz geldi. yüzün üstüne çıkıyorum. doksan beşin üstündeyim. Bu sayede oldu. Eksiklerimin üstüne gittim. Asla şey yapmadım böyle. Ya işte of ya bu deneme çok zordu. Zorsa zor abi. Sınavın zaten bir kapasitesi var. Sınav hiçbir zaman bakın. Sınavda hiçbir zaman o çözdüğümüz en zor denemeler gibi bir seviye çıkmaz. iki bin yirmi bir istisna. Onun dışında hiçbir sene o seviyede zorlukta çıkmaz. O kasıntı soru bankaları seviyesine çıkmaz. Sürekli bana işte soruluyor. Yok şu soru bank. Ya abi çöz ne olacak? Çöz fark etmez. Yeter ki vaktini doğru ilerlet. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde, yani bu şekilde basacağız. Devam.